Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta yepyeni bir bölümle beraberiz. Ah, hardcore bölüm, hardcore serisine devam edeceğim. Ama onun için hardcore'u açmak lazım. Ben video çekeceğim diye havada kararıyordu. Bu yüzden açmadım hardcore'u. Bunu açacağım. Şuradan çıkayım da. Çok karanlık. Çıkamıyorum. Kır. Eve girelim, başlatalım. Alalım. Hı. Şimdi zombileri biraz izleyin bakayım. Hardcore açılıyor muydu? Buralara fazla zombi gelmiyor galiba. Eşyalarımı alayım. Fazla almayayım ya. Nasılsa madene ineceğim. Taş kazma yapayım. Şimdi madenimize devam edelim. İki saat bununla uğraşamam arkadaşlar. Şuraya da kazayım. Ama Aha demir buldum. Demir zengin.
Evet, aynı şeyi Ege'de de görmüyorum, sende de görmüyorum.
Bir saniye. Geldim arkadaşlar. Aha maden buldum. Hardcore'dayız. Aman diyeyim zombi mombi çıkmasın da. Kılıcım bile yok.
Geçmişte defalarca gördüğümüz gibi yine millet adına yürütülen bir süreç yine bir kere daha Cumhuriyet Halk Partisi tarafından sabote edilmiştir. Başkanlık sistemi tartışıldığı andan itibaren biz bu masada oturmayız. Meşru bir sistemi tartışmaktan bile kaçıyor. Parlamenter sistem ne kadar meşruysa başkanlık sistemi de o kadar meşrudur. Tekrar altmış maddeye dönelim demeleri aslında yeni anayasayı sabote etmelerine bir mazeret uydurmalarından ya da onu örtmeye çalışmalarından başka bir şey değil.
<laughs> Bu haber ne ya? Ben diğer odaya gidip geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. En son şuradaki demiri alacaktım. Alalım bakalım. Aldık. Şimdi kömürleri kazalım. Azıcık X P de kazanırız. Beni dövdüler abi dediğinde ben pudilerin elinden gittim aldım. Beni dövdüler abi dediğinde ben pezevenklerin elinden gittim aldım. <laughs> Arkadaşlar onu biliyor musunuz? Arkadaşlar Arda'nın videolarını takip etmenizi öneririm. Çok güzel videolar çekiyor Arda, ben de beğeniyorum. Yani Arda'yla beraber videolar gelmeye başlayacak. İşte biz arkadaşlar Arda'ya şey açamadığımız için e, hesap açacaktık YouTube'da. Hesap kabul etmedi Arda'nın ismini. Uyumuyormuş, kabul etmedi. Ondan Mediha Doğan diye bir şey açmak zorunda kaldık. Mediha Doğan. Öyle. Ama videolarınızı izle, iz, izleyin yani. Arda Gaming oynuyor yazın. Orada Mediha Doğan yazıyor. Onu tıklayın. Gelir.
İnşallah akşam olmamıştır. Akşam olduysa vallahi Peaceful'u kapamak zorunda kalırım. Arkadaşlar parkur videoları da gelmeye başlayacak yakında. Eğer arkadaşlar dediğim gibi beş yüzün üzerinde, yani beş yüzün üzerinde beş yüz şöyle bir beş yüz elli, ha, hadi beş yüz elli değil beş yüz otuz abone gelsin. Videoları artık şey üzerinden çekmeyeceğim arkadaşlar. Artık videoları <laughs> bilgisayar üzerinden çekeceğim. Göt korkusu. Şey kafa. Kır ya kır. Gıcık. Dün Arda benim şey düzenimi yaptı. Clash of Clans'ta bir düzen yapacaktı. Yaptı, YouTube'dan bir hackerlık öğrenmiş. Arda hacker'ımız. Ben ona bir hackerlık yapacağım YouTube'dan. Onun kanalına girip ne yapacağım? Tabii kanalın şifresini öğrenmem lazım önce. Onun kanalına girip şey yazacağım. Şey yazacağım aynen. Troll yazacağım şeyine. YouTube şeyine. Aynen şeyine. YouTube şeyine troll yazacağım. Hadi şimdi çıkmamız lazım akşam olmadan. Bayağı bir topladık çünkü. Çık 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 çık. Oh daha sabah. Bakalım. Aha. Şimdi bir akşam oluyormuş. Hardcore'dayız bir de. Hardcore almış şimdi. Bakalım ne kadar olmuş. otuz bir. Ya şu kadar mı cenabetlik olur ya? Şu kadar mı cenabetlik olur ya? Bu kadar mı cenabetlik olur? Ha? Şu kadar mı cenabetlik olur? Allah'ım sen bana yardım et. Hep. Numaram sıfır beş yüz otuz bir. Bak numaram sıfır beş yüz otuz bir altı yüz altmış dokuz yetmiş üç elli bir. Numaram bile cenabet benim. Tabii bir şakaydı. Bir kömür alalım da demir pişirelim. Ondan set yaparız filan filan yani.
Hop hop. Dedi cap dedem, dedi cap dedem. Dedi cap dedem, dem dem. Dedi cap dedem, cap dem, cap dem, cap dem. Dedi cap cap dem, cap dem, cap dem. Panika dam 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 dam, panika dam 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 dam, panika dam. Panika dam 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 dam, panika dam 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 dam. Panika dam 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 dam, panika dam, panika dam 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 dam. Panika dam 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 dam, panika dam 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 dam. Panika dam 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 dam, panika dam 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 dam. Gladyatör, Gladyatör kasabası. Allah. Ne akşam oldu ya. Arkadaşlar saat şu anda gördüğünüz gibi yedi otuz dokuz. Ben sabahçı olduğum için bu videoyu sabah erkenden çekmek zorunda kaldım. sekiz beş geçe gidiyorum ben okula. Bizim okul tam gün. O yüzden öğlen, öğlen gelip belki bir video atabilirim. Yani öğle arası çıkış kartım var. Öğlen gelip belki video atabilirim. Ona bakacağız. Yoksa bu videonun devamını da yapabilirim. Çünkü bu video hardcore bölüm üç olacak. iki şeyde üç açlığım gelmiş. Aman evin yolunu kaybetmeye gitti. Aa, inek varmış ya la orada. Ben ineğin yanından geçmişim. İki vuruşluk arkadaşlar inek. Dam, dam, dam. Panik adam, yam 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 yam, panik adam, yam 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 yam. Domuz da iki. Hmm.
Ders bizden sorulur her türlü. Ders. Ders bizden sorulur her türlü. Ders. Arkadaşlar dört tane şey olsun. Kendime de deri zırh yapacağım. O arkadaşlar şimdiden on iki dakika olmuş bile. Bakalım saat yedi kırk bir. Ya az kalmış. Üzerimi giyin, giyin, giyin. Şimdi şimdi bir tane de şey yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ama e, acele etmem lazım. Hiç suya düşmemem lazım. İneğin de düşmemesi lazım. Tabi gerizekalı inek düşmezse olmaz. Ana üç tane de kaldı ya la. Arkadaşlar koşun. Koşun koşun koşun. Benim saatim geçiyor, koş. Koş la koş koş koş. Ama arkadaşlar sizin için fedakarlık olsun, ben inek arayacağım. Hayır reklam. Saat geçiyor saat. Tamam arkadaşlar inek yokmuş. Bu videoyu da arkadaşlar chest'e eşyalarımızı koyup bitireceğim. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Yorumlarınızı, yorumlarınızı aksatmayın. Oyun ya yorumlarınızı aksatmayın. Bay bay.